Ahbap mı?
Ne bu? Bu açtım ya.
Canım anam! Aman gidiyor. Neden da bu şey? Selamun aleyküm chat. Keyifler nasıl, yerinde mi lan? Ne yapıyorsunuz bakayım?
Ya şu Okan'ı ben alacağım, modluğunu banlayacağım ya. Amına kodumu pilevi seni. Yaz şimdi ha. Vur hemen kafasına timeout'u. Abi ne yaptı ki? Oo Okan nasıl bu çocuğu Okan'a var ya. Ne oldu abi? <laughs> Ne oldu abi? Abi tamam şu olaylar bitsin yapacağız abi. Sabotor'u da yapacağız ya.
Abi biri kaldırsın şu timeout'u ya.
<laughs> Amına koydum, ne oldu lan? Haklı değil miydim ama?
Abi ben görevimi yapıyorum.
Ya ne görevin ne amına kodumun çocuğu senin? Sana bu görev kim verdi amına koyayım ya?
İnsanlar sormaz mı ama sonradan Ferit böyle dedi de yapmadı demez mi?
Tamam da bunu sürekli hatırlatmana gerek yok ki. Duracağız oğlum zaten, yapacağız diyorum ya. Bak geri. Bak Okan yanımda olsan şu an tak amına kodumun çocuğu seni böyle. Tak. İnmişsin şu an yerdeydi. Aha yerde o çocuğu bak böyle yapıyordum bak.
Kanka cidden savaş mı var?
Kanka savaş var Alper, acil gel. Oğlum var ya kan alırım onun götünden. Dur ben bir şu elemanla bir konuşayım. Onu bak şimdi atarı kes. Muratcan atarı kes şimdi elemana koydu. Yo, what's up dude?
What's up?
You talk shit about my family, yes?
Yes.
Where are you lan?
Everywhere bro.
Everywhere?
You call me to come, I come and fuck you up, okay?
Where are you lan? Where are you? Where are you? Tell me.
Everywhere.
Lan ne everywhere? Nereye geleceğim everywhere diyorsun? What everywhere?
Everywhere. You tell me to come to the place, I come to the place and fuck you up, okay?
Oğlum bir bağırma lan iki dakika. Don't shout ya amına koyayım iki dakika.
Okay.
Give me your give me some money man. <laughs> I'm new. <laughs> I will come there and fuck you up man. Where are you?
Okay.
Give me location man.
I give you location, 2 minutes, okay? I'll call you back.
Okay dude. Okay. Okay.
Alright.
See you, I love you.
Olmadı. Yemedi.
Ya senin belanı sikeyim ya. Alo.
Abi ben bunu izledim.
kanka. Ne
Şu an anladım izlediğimi. Burayı mı izledim acaba sadece? Yok izlemedim.
Ya? Ananı sikeyim. Sana demedim orospunun oğlu. Pardon. Bak sikerim senin belanı. Sana demedim bir tane boss'la kapışıyorum şu anda.
Umurumda değil Civelek.
Senin ben ananı s**eyim ya. Orospu çocuğu. Sana demiyorum kanka.
Kapat yeter, sabahtan beri yayın yapıyorum.
Orospu çocuğu.
Bu sahneyi izlemiştim ben başka bir yerde.
Lan sana demiyorum, boss'la savaşıyorum. Boss'la kankam.
Git kostunu.
Bakacağım ne oldu bana.
Lan boss'la savaşıyorum.
Söyle olsun.
Boss'la. Anasını s**tiğimin oğlu. Arkadaşlarım çok gergin.
Bir de bir şey soracağım. Çok alakasız bir soru ama. Ultima Online oynadın mı?
Çok oynadım Eray ya. Çok oynadım.
Ha, chatten şeyi soruyorlar. Steve Nick'li bir tanıdığın var mıydı Kuan'da?
Ha, ne, Nicky Steve?
Evet, Nicky Steve.
Hayır, bilmiyorum ama çok eski ya.
Evet, çok eski. Ben bir tane Steve diye bir adam var. Onu hiç unutamıyorum. O böyle bir kalıplaştı bizim. Bana bir adilik yapmıştı. Benim bütün zırhlarım falan çalmıştı. Steve Nick'li göt veren.
Ver ekran ver Baran.
Playlisti tam olarak şöyle bakın.
Geliyor mu Baran?
Şey.
Geri zekalı, ekranı veriyorum. Aptal herif, ne yapıyorsun? Geri zekalı! Sen bir geri zekalısın.
Altay Allah cezanı ver.
Senin anan sikişiyor. Ya ananı çivini sikeyim ama ya. Pardon.
Ben sana dokunmak istemiyorum.
Hayırlı akşamlarınız olsun enayiler.
Bu orospular beni kasapladı.
Et et yiyecek, anladın mı canım?
Nasıl bitiyor lan?
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bot lane'de veri oynayacağız. Bakalım karşımızdaki rakip ne kadar sağlam olursa da olsun işlerinden geçmeyi düşünüyoruz.
A few moments later.
Geliyorum.
Eren'im kaç.
Oha, flash attı Eren'in kafasına.
Amına kodumun çocuğu. Amına kodumun oğulları. Niye gelmiyorsunuz lan lane'e?
Öldük.
Ben buradan kaçarım.
Eren nerede lan? Eren'i ben bile kaybettim ama. Eren yanlara gözüküyor orada.
Ya orada attırırlar sana base amına koyayım.
Kaçtım ben ha.
Anasını s**tim. Niye de söylemiyorsun, adam lane'de yok.
Senin de oynayacağın oyunu ayrı sikeyim de.
Ben küsüm herkese.
Bunun oğulları. 4 kişi daldı bana. Ne yapıyorsun midde? Ne yapıyorsun? Vur şunu lan.
Lan.
Anasını sikeceğim. Amına kodumunu. Oğlum.
Hadi kötü desenize.
Ay canım makarna çekti.
Yaptığı şeye. Ya.
Bunu nasıl buldunuz?
Kötü.
Dedi lan.
Bir ay boyunca yapabileceğim maksimum yayını açacağım.
Kral, Rainbow altı var mı? Rainbow üstü var, olur mu?
Su su. Evet su.
Pingledim mi? Gördüm abi.
Pingledim abi. Abi orada üzerimde. Bu arada Call of Duty'ye şey geliyormuş.
Batu neredeydi?
Geliyormuş.
Chat. Batu nereden yayın yapıyordu? Döndü galiba ama. İngiltere okey.
Geliyormuş.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Güzel. Görüşürüz abi. Belliydi bir
Ya tabii ki de belliydi ama yazık oldu yine de.
Eyvah.
Left.
Holy fuck!
China'da ha gördüm. Bombayla gitsene.
Bekle.
Seçil bomba. Aa!
Aa!
Oğlum bıçak ne alaka amına koyayım?
Doğru, Ninsu İngiltere'ye taşınmıştı, doğru.
Okay, let's CP and wall here. CP and wall here.
Bir düşman kaldı.
What the fuck?
Okay, you don't need to.
Dur dur oğlum, adam olabilir daha.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben video izlerken niye Valorant kategorisindeyiz? Moderasyon, moderatörler.
Abi biz hala şeyde kaldık. Turnuva boyunca.
Öyle bir şey yok.
Tamamdır
Şimdi, yani ben video izlerken Just Chatting'i alın. Asıl Bu sıkıntı yani.
Tamamdır.
Video izlerken Valorant kategorisinde olması. Maça daha var.
Vaktimiz burada adam çıkmasın gene. Ananı sikerim benim o. Amına koyduğun ortalığın her yeri siktin. Her yeri siktin. Kim sıktı? Senin tetiğini sikeyim. Altıma sıçtın.
İçeriye doğru koş, sakın arkana bakma. Allah belanızı versin bak. Aa! Aa, geliyor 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 geliyor. Geliyor. İmdat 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 imdat. Allah'ım geliyor ya Rabbim ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim.
Arda bakacağım.
Rabbim falan içeri hala Allah'ım gelme be. Öküz.
Yatak odası vardı ya. Fotoğraflar var.
Evet, o neredeydi işte?
Gençler hayırlı akşamlar.
Neresi kilitliydi?
Hoş geldin Arda.
Noppers. Chat.
Ya izleme artık, izleme.
Bir şey yok.
Oğlum ben bunu geçen yaptım da kimse gelmedi lan.
Allah.
Anne!
Ah lan Şizo. Ah be abi.